Bu videomuzda heterotelkin konusuna değineceğiz. Bilinçaltının Gücü kitabında Joseph Murphy, heterotelkinden şöyle bahsediyor. Heterotelkin terimi, bir başka kişiden gelen telkinleri ifade eder. Bütün çağlarda ve dünyanın her yerinde telkinin gücü, insan hayatı ve düşüncesinde baskın bir rol oynamıştır. Siyasi ilkeler, dini inançlar ve kültürel gelenekler heterotelkinin gücüyle gelişir ve devam eder. Telkin, kendimizi disipline sokmak ve kontrol etmek için bir araç olarak kullanılabilir. Ancak zihnin yasalarının nasıl anlaşılması gerektiğini bilmeyen kişileri kontrol ve idare etmek için de kullanılabilmektedir. Telkin, yapıcı biçimini koruduğu sürece harikalar yaratabilir. Olumsuz yönleriyle ise zihnin tepki kalıplarının en yıkıcılarından biridir. Sonuçları son derece yoğun bir üzüntü, başarısızlık, acı, hastalık ve felaket olabilir. Doğduğumuz günden itibaren olumsuz telkin bombardımanına tutuluruz. Nasıl karşı koyacağımızı bilmediğimiz için bilinçsizce bunları kabul eder ve deneyimlerimiz haline dönüştürürüz. Olumsuz telkinlere bazı örnekler. Yapamazsın. Asla başarılı olamazsın. Yapmamalısın. Başarısız olacaksın. Hiç şansın yok. Çok yanılıyorsun. Yaran yok. Ne bildiğin değil, kimi tanıdığın önemli. Dünya gitgide bozuluyor. Kimse kimsenin umrunda değil. Bu kadar çok çalışmanın bir anlamı yok. Artık çok yaşlısın. Her şey gitgide kötüleşiyor. Hayat bitmek bilmeyen bir çile. Aşk eski bir yalan. Kazanamazsın. Dikkat et, çok kötü bir hastalığa yakalanacaksın. Kimseye güvenilmez. Bu tür heterotelkinleri kabul ederek bunların gerçeğe dönüşmesine katkıda bulunursunuz. Çocukluğunuzda sizin için önemli olan kişilerin telkinleri karşısında çaresizdiniz. Daha iyisini nasıl yapacağınızı bilmiyordunuz. Zihin, bilinç ve bilinçaltı sizin için merak bile etmediğiniz bir gizemdi. Ancak artık bir yetişkin olarak seçimler yapabilirsiniz. Geçmişte üzerinizde yaratılan etkileri değiştirmek için yapıcı ototelkinleri kullanabilirsiniz. Bu yenileme terapisidir. İlk adım, üzerinizde etkili olan heterotelkinlerin farkına varmaktır. Bunlar fark edilmezse, özel ve sosyal hayatınızda başarısızlığa neden olacak davranış kalıplarının oluşmasına yol açabilir. Yapıcı ototelkin sizi, aksi halde belki de yaşam biçiminizi bozacak, iyi alışkanlıkların gelişmesini zorlaştıracak, hatta imkansız hale getirecek olan olumsuz sözlü koşullanmanın ağırlığından kurtarabilir. Olumsuz telkinlerin üstesinden gelebilirsiniz. Gazeteyi alın ya da televizyonda haberleri açın. Her gün isteksizlik, korku, endişe, üzüntü tohumları eken, felaket tellallığı yapan sayısız hikaye duyarsınız. Eğer bunları kabul eder ve benimserseniz, bu korku düşünceleri yaşam sevincinizi kaybetmenize neden olabilir. Ancak bunları kabul etmemek zorunda olduğunuzu anlarsanız, önünüzde seçenekler belirir. Bilinçaltınıza yapıcı ototelkinlerde bulunarak bu yıkıcı fikirlerin üstesinden gelme gücü sizin içinizdedir. İnsanların olumsuz telkinlerine sürekli dikkat edin. Yıkıcı heterotelkinlere boyun eğmek zorunda değilsiniz.
Hepimiz çocukluğumuzda, gençliğimizde ve yetişkinliğimizde bunların acısını çektik. Geçmişe dönüp baktığımızda anne babaların, arkadaşların, akrabaların, öğretmenlerin ve iş arkadaşlarının olumsuz telkin kampanyasına nasıl katkıda bulunduklarını kolaylıkla hatırlayabilirsiniz. Size söylenen şeyler üzerinde iyice düşünür, bunların altında yatan anlamı değerlendirirseniz, bunların birçoğunun bir tür propagandadan başka bir şey olmadığını fark edersiniz. Amaç, korku telkin ederek sizi kontrol etmekti. Hala da öyle. Bu heterotelkin süreci her evde, ofiste, fabrikada ve kulüpte vardır. İnsanların çoğu sizin onların istediği gibi düşünmeniz, hissetmeniz ve davranmanız için bu telkinlerde bulunurlar. Kendileri farkında olsalar da olmasalar da bunu çıkar sağlamak için yaparlar. Sizin için yıkıcı olabileceğini düşünmezler ya da umursamazlar.